Diplomatik ilişkilerin kuruluşunda 30 yılı geride bıraktılar, geleceğe güvenle bakıyorlar. Türkmenistan ve Özbekistan arasında giderek artan işbirliği, Orta Asya'da barış ve istikrarın güçlendirilmesine de katkı sağlıyor.
Ortak tarihi, inancı ve kültürü paylaştılar, kader sınavlarını birlikte aştılar. Onlarca yıldır dost olan Türkmenistan ve Özbekistan, stratejik boyuta taşıdıkları ilişkilerini her geçen gün daha da güçlendiriyor.
Узбекистан и Туркменистан оказывают взаимную поддержку в рамках региональных и международных структур, продвигают инициативы друг друга, в частности, выступают со схожих позиций в ходе заседаний Организации Объединенных Наций,
Özbekistan'la Türkmenistan arasındaki ilişkiler her açıdan etkin olarak gelişiyor. Kurulan güvenlik ve dostluk ilişkisi kapsamında enerji, ulaştırma, sağlık ve ticaret başta olmak üzere tüm ekonomik, kültürel ve insani alanlarda işbirliğini sürdürüyoruz. Uluslararası toplantılarda ortak hareket ederek çıkarlarımızı koruyoruz.
СНГ и других международных площадок.
İki ülke arasındaki iyi komşuluk ilişkileri iki halkın refahını artırırken Orta Asya'da barış, istikrar ve güvenliğin güçlendirilmesine de katkı sağlıyor.
Важным составляющим узбекско-туркменского сотрудничества является культурное гуманитарное сотрудничество.
İki ülke arasındaki ticaret hacmi 2017'den 2023'e kadar olan dönemde 5 kat arttı.
Наши народы имеют общую историю, общие истоки, схожие
Girişimcilerimiz arasında işbirliği süreçleri başlatıldı. Özbek ve Türkmen ürünlerinin ülke içindeki pazar payı her geçen gün büyüyor.
языки, культуру. И в этом плане мы проводим ежегодно Дни культуры Узбекистана и Туркменистана в двух странах.
Sınırda Şavat-Daşoğuz kontrol noktasında ticaret bölgesi inşa ediyoruz.
В этом году Дни культуры Туркменистана прошли в Узбекистане.
Ticaretin daha da geliştirilmesi için büyük potansiyel görüyoruz.
В этом году планируется проведение такого масштабного мероприятия.
2024 yılı içinde ikili ilişkileri daha da güçlendirmek amacıyla iş forumu ve ticari ürünler fuarları yapılması planlanıyor.